Vay taşa denk geldi ama ha.
Ya ben ben
Büyük bir e, taşıma gemisi e, adaya çeşitli araç getiriyor. O araçları çıkartma iskelesi adanın diğer tarafında var. Ama burası e, gönüllü evi var. Burada adalılar denize giriyor. E, yapı olarak da uygun değil. Moloz dökülmüş. E, geri geri gelmesinde sorun yaratacak. Yani biz o gemiyi burada insanların denize girdiği yerde, gönüllü evinin olduğu yerde istemiyoruz.
Burada yemek yiyordum arkadaşımla beraber. Büyük sarı bir gemi şuraya yaklaştı. Hani hem görüntü hoş değil hem de orada kendi yeri varken hani buraya gelmesi hem insanları tehlikeye atıyor. Hani hem de hoş bir görüntü olmuyor burada. Hani insanlar rahatsız oluyor burada. Da hani araçlar iniyor, şey yapıyor, hem de çöp konteynerler geliyor. Hem hem bir kötü, pis bir kötü koku salgılanıyor. Yani burada oturmaktan biz rahatsız olduk. Burası sit alanı zaten. Buraya molozları döküyorlar hani araçların daha rahat inmesi için, hani kapağı daha rahat açılabilmesi. Normal şartlarda ileride belediyenin kendi park yerleri mevcut. Hani neden oraya değil de buraya yaklaşıyor? Tehlike arz ediyor. Hani insanlar, çoluk, yani çocuklar burada duruyor. Hani bir de geri geri yaklaşıyor.
E, yemek yerken ben de şahit oldum burada aynı şekilde. E, bir baktım gemi buraya geri geri yanaşarak e, arabaları indiriyor. Burası dar alanda zaten, burada belediyenin arabaları, çöp arabaları falan geçiyor. Burada bayağı zaten rahatsız olduğumuz bir durum oluyor. Tehlikesi zaten çok ayrı bir şey. Tehlikeyi artık bir kenara bıraktık. Ne olması gerekiyorsa onun olması lazım. Buraya yanaşıyor. Buradan arabalar geçip gidiyor. Burada yemek yerken restorana zarar geliyor. Buradaki çoğu çevreye, düzene çok kötü böyle bir zararlar veriyorlar. Anlayamadık böyle bir şeyin problemini ama inşallah bunun çözümü hakkında yardım istiyoruz devletimizden.